Merhabalar herkese. Tekrardan bir fırsat videosuyla karşınızdayım şu anda. Bilirsiniz arada bu tarz ön satışların videolarını fırsat olarak gördüğüm için çekiyorum. Örnek olarak hemen önceye baktığımızda burada benim mesela Koloni 15x fırsat adında bir videom var. Burada Koloni tam olarak 12.5x'lik bir yükseliş yaptı listelendiği fiyattan. Onun öncesinde Mono ile alakalı 30x fırsatı adında bir video paylaşmıştım. Mono'da tam olarak 30x'lik bir yükseliş yapmıştım. Bu tarz fırsatları değerlendirmek adına sizlerle paylaşmaya çalışıyorum her seferinde. Bu sefer de tekrardan Huobi üzerinde yapılan Primelist'teki Erta satışına katılınması gerektiğini düşünüyorum açıkçası ve bunu bir fırsat olarak gördüğüm için de sizlerle paylaşıyorum. Şimdi ben bu ön satışa nasıl katılabiliriz ve aynı zamanda eğer ki Huobi'ye kayıt olmadıysanız Huobi üzerinden nasıl bedava diyebileceğimiz para kazanabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Örnek olarak Huobi'de şu anda çok güzel etkinlikler var. Burada bakın sihirli madenci adında bir buton görüyoruz sağ tarafta. Buna bastığımız zaman aslında bize bir madencilik yapma şansı tanıyor. Huobi kayıt olduktan sonra örnek olarak burada demoyu dene dediğimde bakın böyle bir madencilik ekranı geliyor ve daha sonrasında burada bize işte 1500 dolar değerinde SHIB yazıyor burada. Elbette bu çıkması kolay bir ödül değil. Burada da önceki insanlara çıkan ödülleri görüyoruz. İşte 2000 SHIB çıkıyormuş insanlara şu anda. Ve bu madenciliği yapmak da ücretsiz olduğu için, yani hiçbir para yatırmanızın gerekliliği olmadığı için de ben açıkçası bu tarz fırsatların değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hiçbir para yatırma gereği duymadan bu madenciliği yapabiliyorsunuz. Ayrıyetten buradaki görevleri tamamlayaraktan da fazladan madencilik şansı kazanabiliyorsunuz. Bedava madenciliğinizin yanı sıra bunları değerlendirebilirsiniz. Fakat elbette şu anda bizim konumuz Erta'nın satışı arkadaşlar. Huobi'ye kayıt olmadıysanız Huobi'ye özel kayıt linkim benim yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında bulunmakta. Oradan Huobi'ye kayıt olabilirsiniz. Şimdi Erta nedir? Erta Metaverse, Heroes of Might and Magic oyun türünden ilham alarak ekonomik ve sosyal yaşam uzmanlıkları seçerek NFT'lerinizin ülkenizin gücünü arttırmak, dünyayı keşfetmek ve araştırmak için Binance Smart Chain üzerine kurulmuş bir oyundur. Burada kendi açıklamasını yapmış zaten. Bu Erta üzerinde biz işte Sandbox'ta olduğu gibi, Mana'da olduğu gibi arsa alabiliyoruz. Bu arsayı da güzel bir şekilde aslında resmetmişler. Hatta ona bakalım isterseniz burada eğer ki açarsa web sitesinden girelim. Erta'nın web sitesine girdiğimiz zaman burada bakın NFT Land Sale diyor. Yani NFT ada satışı diyor burada. Burada NFT satışına katılabiliyoruz. Bunun yüklenme ekranı biraz uzun sürebiliyor. O yüzden bu ekranda bu kendisi biraz beklesin. Biz o sırada ön satışa nasıl katılabileceğimizden bahsedelim. Şimdi burada bir Prime List var şu anda ve bu Prime List'e nasıl katılabiliyoruz? Hemen bakmak istiyorum. Bu hala yükleniyor.
İki tane katılım mantığı var arkadaşlar. Bir tanesi çekiliş mantığı, bir diğeri ise HT tutarak, yani Huobi token'ı tutarak, Huobi borsasının kendi token'ını tutarak katılım mantığı. İki yolda katılabiliyoruz. Bu iki yolda katılmak için cüzdanımızda en az 50 dolarlık bakiye bulundurmamız gerekiyor. Çünkü eğer ki bu Prime List bize çıkarsa o 50 dolar üzerinden bizlere 50 dolarımızı kitliyor ve o 50 dolar değerimizdeki ERTA'dan veriyor ve bu ERTA işte 30x fiyatlamalar yapabileceğini düşünüyorum ben. 50 doların da 30x'lik bir katı işte 1500 dolara denk geliyor sanırım. Güzel paralar bunlar. Şimdi daha detaylıca anlatayım katılım şartlarını. Burada yazması gerek. Bakın şurada. Birinci yöntem çekilişle katılım. 4 Ocak 1'e kadar Huobi Global'e kayıt olmalıyız ve ondan sonrasında ortalama, günlük ortalama 200 dolarlık hacme ulaşmamız gerekiyor. Bu ne demek? Şimdi projenin katılabileceğimiz zaman aralığı 6 günlük bir zaman aralığı var. Bu 6 günlük zaman aralığında bizim günlük ortalama Huobi üzerinde 200 dolarlık işlem hacmine ulaşmamız gerekiyor. Bu da 6 günle beraber 200'ü çarptığımız zaman biz bir gün içerisinde 1200 dolarlık bir işlem hacmi yaratabilirsek bizim ortalama olarak 6 günlük özür dilerim 6 gün içerisindeki günlük işlem hacmimiz 200 dolara tekabül edecek. Yani şunu söylemek istiyorum. Eğer ki siz Huobi üzerinde 1200 dolarlık Bitcoin alırsanız ve daha sonrasında anında o 1200 dolarlık Bitcoin'inizi satarsanız çekilişi hak kazanıyorsunuz. Burada aslında cebinizden bir para çıkmıyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki eğer siz 1200 dolarlık Bitcoin'i aldıktan sonra anında bir düşüş yaşamazsa ve siz onu zararına satmazsanız burada bir zarar yaşama ihtimaliniz yok. O sebeple bu hacmi gerçekleştirdiğinizde eğer ki cüzdanınızda 50 dolar bulunuyorsa bir de onun yanına ek olarak zaten 1200 dolarlık işlem hacmini yaptıysanız 50 dolarlık bakiyenizde bulunmaktadır diye düşünmekteyim. Bu sebeple çekilişe hak kazanmış oluyorsunuz. Ve burada süre bittiği zaman siteye geliyorsunuz. Burada katıl diyorsunuz ve o 1 saatlik zaman dilimi içerisinde sizi alıyor. Süre bittikten sonra 1 saatlik vaktiniz var. O 1 saat içerisinde çekilişe katılıyorsunuz. Sıraya giriyorsunuz. O sırada rastgele size çıkarsa 50 dolarlık ERTA alımı hakkı kazanıyorsunuz. Bir diğer yöntemse garanti ben bu ERTA'yı almak istiyorum. Çekilişle katılmak istemiyorum. Kesinlikle bana bu ERTA'yı verecekler diyorsanız eğer de ikinci yöntem arkadaşlar HT tutmayla katılım. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu da 3 günlük ortalama HT tutma miktarınızın en az 300 HT olduğundan emin olmanız gerekiyor. Bu da nasıl oluyor? Siz Huobi'den 300 HT alımı yapıyorsunuz. Burada Siz 300 HT alımı yaptığınız zaman sizin günlük ortalama HT tutma miktarınız hesaplanmaya başlanıyor. Eğer ki siz bu saatte alım yaparsanız zaten çekiliş bitene kadar 3 gün geçtiği için ve 3 gün boyunca da HT'nizi tutarsanız siz ERTA satışının hakkını alabiliyorsunuz ve 300 HT ile size düşen hakkı alıyorsunuz. Burada tabii ki 500 HT tutan daha fazla alıyor, 1000 HT tutan daha fazla alıyor, 10.000 HT tutan çok daha fazla ERTA token'ı kazanma şansına sahip oluyor ve tekrardan cüzdanınızda 50 dolarlık USDT bulundurmanız gerekiyor. En azından 50 dolarlık USDT bulundurmanız gerekiyor. Eğer ki 1000 HT'lik bir alım yapacaksanız hesabınızda 100-200 dolar bulundurmanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü daha fazla hak kazanabileceğiniz için daha fazla USDT bulundurmanız daha mantıklı olacaktır. Bunu söylemek istiyorum. Ve bunları ortalama nereden takip edebilirim diye soracak olursanız da siteye kayıt olduğunuzda, ben şu anda giriş yapmadığım için bende gözükmüyor. Fakat kayıt olduğunuzda ve bu ekrana giriş yaptığınızda sizin işte hem işlem hacminiz, çekilişle katılmak için yaptığınız işlem hacmi burada gözüküyor. Hem de aynı şekilde HT tutma miktarınız burada gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde kendi yaptığınız işlemleri ve hak kazanıp kazanmadığınızı da bu ekrandan takip edebiliyorsunuz. Açıkçası büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. En azından sonuçta cebimizden bir para çıkma söz konusu değil. Sadece HT tutarak katılmanın belli başlı dezavantajları olabiliyor. O da şu: eğer ki siz 1000 HT tutarsanız ve o süre boyunda HT zarara uğratırsa sizi, burada sizin HT ile katılım yapmanız sizi zarara uğratacaktır. Aldığınız paranın bir anlamı kalmayacaktır. O sebeple çekilişle katılım mantığı çok daha mantıklı bir yöntem. Burada da bu arada Erta'nın bakın sitesi açılıyor. Buna da girelim hemen. Nasıl bir projeye en azından yatırım yaptığımızı anlamak babıyla bir bakmak istersek burada bakın bir dünya haritası oluşturulmuş, bir küre şeklinde burada gezebiliyoruz. Türkiye'ye gelelim hemen. Türkiye üzerinde burada işte çeşitli 200-300 tane parsel olduğunu anlayabiliyoruz ve bu parselleri biz satın alabiliyoruz arkadaşlar elimizdeki ERTA tokenlarla ve buradaki dünya üzerinde, yani ERTA Metaverse'ünde belli başlı sanırım geliştirmeler yapılıyor. Örnek olarak buraya bastığımda not for sale diyor, yani satılık değilmiş. Özür dilerim, sold diyormuş. Satılmış burası zaten. Buraya bastığımızda bir insan bunu satıyormuş ve değeri 1000 dolarmış. 1000 dolara bunu satıyorlarmış. Özür dilerim, biri satmıyormuş, tekrardan yanlış okuyorum. Burayı 1000 dolara alabiliyormuşuz ERTA karşılığında. Bunlar elbette ki metaverse alanındaki arsa satışları bildiğiniz üzere çok fazla paralarla satılıyor. Özellikle eğer arz düşükse ve talep fazlaysa bu fiyatlarla alıcı bulabiliyor ki gördüğümüz üzere de burada alıcılarla bulunduğunu görebiliyoruz. Yani burada sadece mavi alanlardaki alanlara satılık olduğunu ve diğerlerin satıldığını anlayabiliyoruz aslında. Bir sürü alanın satıldığını görebiliyoruz. Bu alanlara da bastığımızda üzerinde örnek olarak şu bölgeye bastığımda bakın bu bölgenin kendi başında şurada %50'lik bir avantajı veya dezavantajı olduğunu görebiliyoruz. İşte bu tamamen metaverse üzerine kurulmuş evren üzerindeki arsaların kendi özellikleriyle oluşturulmuş bir dünyadan bahsediliyor. Şu anda burada ben açıkçası proje hoşuma gittiği için ve Huobi Prime List'teki daha önceki satışlarla çok büyük karlılıklar bıraktığını bildiğim için burada ben kendi adıma 20x'lik bir kar bekliyorum açıkçası. Elbette ki çekiliş mantığıyla katılmanın daha mantıklı olduğunu tekrardan vurgulamak istiyorum. 1200 dolarlık işlem hacmi yaratmak düşündüğünüz kadar zor değil. 100 dolarınız varsa 12 kere Bitcoin al sat yaparsanız ve çok da şanssız değilseniz 100 dolarınızla 1200 dolarlık işlem hacmi yaratıp 100 dolarınızdan 1 dolar dahi kaybetmezsiniz. Hatta belki de 100 dolarınızın artma ihtimali olabilir. Bunları söylemek istiyorum. İşlem hacmi yaratmak oldukça basit. Sadece al sat yapacaksınız. Alır almaz satarsanız da fiyatta çok büyük oynaklık olmayacağı için elinizdeki para miktarı değişmeyecektir. Bunları söyleyecektim. Ve tekrardan belirtmek istiyorum. Şu anda Huobi üzerinde çok fazla etkinlik var arkadaşlar. İşte az önce bahsettiğim sihirli madenciliğe katılabilirsiniz. Onun haricinde burada site üzerinde bir sürü çekiliş mantığıyla yapılacak ödüller var. Bu ödüllerin hepsine göz atabilirsiniz. Gerçekten zaten kayıt olduğunuzda bakın 20 dolar kazanmak için kayıt olun. 2 gün içinde yatırma işlemi yapın, 40 dolar daha kazanın. 2 gün içinde işlem yapın, 40 dolar daha kazanın. Tek o 2 gün içerisinde 3000 dolar miktarından fazla işlem yaparsanız da 80 dolar daha kazanabiliyorsunuz. Burada 20, 40, 60, 100, 180 dolarlık bir para kazanma ihtimaliniz var hiç yoktan. Bunu söylemeye çalışıyorum. Huobi şu anda kendi bünyesinde yatırım çekmek amacıyla bir sürü fırsatı kendi müşterilerine tanıyor. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bakın örnek olarak biraz daha inceleyip videoyu bitireceğim. Bakın burada 2002'ye Huobi ile gir. Kayıt ol, 10 dolar değerinde Bitcoin kazan. Bu etkinliği ilk defa görüyorum şu anda. <clears throat> Belirtilen tarihler arasında kayıt olup kimlik doğrulama sürecini tamamladıktan sonra 31 Aralık yani yeni yıla kadar 250 dolar değerinde spot işlem gerçekleştiren ilk 2000 kullanıcımız 10 dolar değerinde Bitcoin kazanacakmış. Bunlara faydalanmak için bu etkinliklerden Huobi'ye kayıt olup bu etkinliklerden faydalanabilirsiniz ve elbette ki bizim videomuzun konusu ERTA satışı. Bu ERTA satışıyla da çekilişle katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar güzel fırsatlar. Elimizden bir para çıkışı olmayacağı için değerlendirilmesi gereken fırsatlar olarak görüyorum kendi adıma.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi linkler, kayıt linkleri yorumda ve açıklamalar kısmında mevcut. Oralardan Huobi'ye kayıt olabilirsiniz. Benim linkimden kayıt olduğunuz zaman hem bana destek olmuş olursunuz hem de kendiniz işlemlerinizden daha az komisyon ödemiş olursunuz arkadaşlar. İki taraflı da kazanç olmuş olur. Şimdiden herkese teşekkür etmek istiyorum. Videoya destek olmak için videoyu beğenebilir, abone olmadıysanız abone olabilir ve yorumlarda fikirlerinizi, sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.